Herkese hayırlı sahurlar. Bugün hayırlısıyla ilk sahurumuzu hazırlamaya başladık. Şimdi patates kızartıyoruz, biber kızartacağız, kahvaltılık çıkartacağız.
Ben çıkartmaya başladım kahvaltı yaparım da.
Evet, biz genelde zaten kahvaltı türü yapıyoruz hep sahurda. Arada işte börek, kıymalı pide yapıyorduk.
Fırınımız yok burada.
Evet. Hiç öyle akşam yemeği yemiyoruz biz genelde.
Evet.
Köy biberi var, böyle köy biberi şey yapacağız.
Zeytin, peynir falan.
Bugün senin uykun var bence. Keşke uyusaydım. Hiç uyumadı. Gerçi ben de uyumadım da senin uykun var değil mi?
O dedim ya sana, aynen.
Belli bugün hiç senin şeyin yok.
Keşke uyusaydım dedim ya. Şöyle zeytinlerimi koydum şöyle.
Sen de hemen değişik bir havaya girdin mi Ramazan şeyine?
Evet.
Ben de girdim valla.
Bir şey var. Sevinç.
Değil mi? Bende de oluyor bak. Normalde bu saate kadar uyumadığımız falan da oluyor da bugün ayrı bir <laughs> neşeli.
Evet.
Ramazan'ı çok seviyorum ya.
Ramazan güzel, hayırlı, bereketli oluyor valla. Azıcık bir şey hazırlıyorum, bir sürü karnım doyuyor yani.
Evet. Böyle köy biberimizden var. Köy biberi kızartacağız. Sonra hep köy biberi alıyorlar. Gerçi acı olmasın diye ben.
Evet. Bir de Ramazan ya, acı olursa mide şey yapar.
Ay abim gene yaptı bunlar.
Abine bakma, abin her zaman yiyor.
<laughs> Şeyi çok güzel ama ya. Bizim böyle bir dilimli acı biberimiz vardı. Çok acı geldi, konuşuyorduk çok acı falan diye. Abim böyle ekmek kızarttı bunu atınca bırak onu yere diz, annem burada hemen bırakıyor, çok güldüm geçen.
Şey mi, biberi mi?
Biberi sen bırakınca var ya ekmek yapıyor bize.
He. Ekmek yiyor zaten, mide sağlayacak, iyice şey oldu.
5 tane yeter mi böyle?
Yeter yeter.
Siz ilk sahuru ne yapacaksınız olmaz artık, ne yaptınız? Onu da yorumlara yazarsınız. Biz hiç yemek yemedik değil mi sahurda? Bazıları yemek yiyor.
Evet. Ben yemedim seni.
Ben bekarken de yemedim hiç öyle yemek, evlendim hiç yine yemedim.
Ben de kahvaltı daha çok seviyorum ya.
Şimdi bir komşum vardı da şeyde ilk evlendiğim zamanlarda.
Hı.
Şey yiyordu o da.
Ne?
Bazlama yapıyordu. Bazlama bir de şey komposto. Bir de pilav mı yapıyordu bir şey.
Hı.
Şundan yer misiniz Fatma Hanım?
Bilmem, istersen çıkar.
Ya paketiyle koyalım da yenirse yenir.
Tamam.
Kaşar çıkarayım biraz.
Mesela çorba da içilir bence.
Çorba ne şey de yani ne bileyim kompostoyla falan.
De akşam yemeği yemek yenmiyor mi?
Her gün yapardık kompostoyu. Şeyi, bazlamayı.
Her gün mü?
Vallahi.
Sadece komposto mu içiyordu?
He. Ya pilav yapıyor muydu orasını hatırlamıyorum. Kaç sene geçti aradan.
Ben komposto da çok severim ya.
20 sene geçti. Vallahi unuttum.
Vallahi mı?
Vallahi ilk evlendiğim seneydi.
Hmm.
Önceden tanıyordum da yan yana oturunca şey, kışın bizim su dondu da ondan su aldıydım çeşmesinden.
Hmm. Senin için tamam değil mi? Şöyle.
Tamam tamam.
Ben çok şey oluyor ya.
Bu da böyle.
Şöyle baksam şey olur mu ki? Altında su var mıdır ki?
Altından su akıyor bak. Şu şey var ya kevgir bu yana hani yavaş üstüne sürer de yanarsın vallahi. Allah korusun.
Ay bizim aşağıya komşular gelmiyor sesi değil.
Aynen.
Böyle
Şey kombi kapatır otururum mesela ben.
ben de oturuyorum. Aşırı sıcak oluyor.
Ama abi üşüyor. Neden?
Üşüyor değil mi?
O sonuna kadar akıyor ya.
Hı.
Gündüz ben kapatıyordum o işten gelince.
Biz yanıyoruz.
Kapatma değil de kısıyordum.
Açık.
O açıyordu sonuna kadar. Üşüyorum diyor, ben üşüyorum diyor. Kabuğunu da soymuyorum bunun ya. Tazeyim.
Şey mi? Salatalık mı? Güzelmiş değil mi?
Ha?
Bu sefer ufak ufak gelmiş salatalıklar.
Aynen. Ama domatesler şey ezikli gibi.
Değil mi ya? Bir daha büyük alalım en iyisi bence.
Evet. Ya şey dikkat etseler de şey yapsalar aslında poşetlerin üstüne koysalar.
En iyisi bir daha biz alalım. Ben şey yapmayalım.
Evet. Geçen benim aldığım ne güzeldi manavda. Bu da böyle domateslerimiz. Şöyle yeni çay bardaklarımızla da çay içelim. Çok güzel değil mi? Benim çok hoşuma gitti. Sizce güzel değil mi bu bardak?
A101'den aldım valla benim de çok hoşuma gitti.
Evet.
Oradaki kız da dedi çok alıyorlar dedi.
Tam netliyor mu? Netlemiyor mu? Görünür değil de. Ama çok güzel yani.
Görünüyor kız. Şeydi böyle.
Onları.
Şey gelmişti de iki tane mi üç tane ne kalmıştı? İlk 2 hafta önce mi gittim? Bir hafta önce mi gittim? Yalnız başıma gittiydim. Elime aldım geri koyduydum. Evde nasıl var diye. Bu, geçenlerde de kızımla beraber gittik.
Bunlar bayağı güzel ya.
Evet. Hoşuma gitti. Alayım dedim.
Kasadaki kız da dedi ama şey çok beğeniliyor diye.
Evet. Kız aynen.
Bayağı güzel şeyler var.
Bak ben var ya bunu bakma kırık mı şey mi diye bakmadan gelecektim.
Hı hı.
Kız dedi ya kasadaki bak geçenlerde biri geldi de ertesi günü geldiği için değiştirmemişler.
Ya doğrudur ama.
Sizler de alırsanız o şeyden çıkmadan önce bakın sonra ertesi gün giderseniz değiştirmiyorlarmış.
Patatesleri kızarttım. Şimdi biberleri atacağım. Annem de arkamda manevi destek veriyor. Bana bir şey olmasın diye. Biz soframızı hazırladık. Sadece bir çaylarımızı dolduracağız. Herkese hayırlı sahurlar. Yarın tekrar videomuza devam ederiz. Herkese ertesi günden merhabalar. Bizim birkaç eksiğimiz vardı. Onları aldık. Böyle domates aldık yine. Çünkü geçen aldığımız domatesler ezilmişti. Annem de onu da başka bir şey kullanırız yemeklere falan dedi.
Baksana ne kadar güzel. Ne güzel bak değil mi?
Evet.
Beraber aldık ya gerçi seçerekten. Kıyma aldık.
Evet. Kıyma da almamıştık. Market kıyması almayalım bu sefer. Böyle çektirip aldık.
Çektiriyorum ben ya şey yapıyorum.
Evet. Yufka aldık.
Şimdi yufka aldık. Reklam değildir yani. Şöyle kuru kayısı aldık.
Evet, gün kurusu, kuru kayısı.
Bunlar da
Kasadaki kız anneme şey yaptı. <laughs> Annemden rica ederseniz kesin annemi görürseniz bir markete <laughs> hemen deyin şunu alır mısın diye.
geçen evet şey dedi, abla dedi şey çikolata alır mısın dedi. Ben de alayım dedim. Yarışma var dedi. Aldım. Abla dedi ne olur dedi bunu da al dedi. İki tane bunu da al dedi. Bunu da aldım valla.
Annemi görürseniz 10 tane falan bile satabilirsiniz yani. Hiç kırmaz. <laughs>
Ama önceden marketlerde falan kimse birilerine yardım ediyorum da hiçbir şey yapmıyor artık bıraktım.
Kefir sevmediği halde kefir bile aldı ya.
Ama orada arayanlara da yardım ediyorum da şey yapmadılar ya hiç. O yüzden sonra hiç tekrar yardım falan etmiyorum kimseye. Şöyle patlıcan aldım.
Evet, geçen unutmuşuz. Ya daha doğrusu ben alırken annem bana demiş, ben annemi duymamışım.
Evet. Sen hatırlamam. Şeyli yumuşak baksana şey çekirdeksizdir bunlar. Bence. Şöyle bir tane hurma aldık. Hurma değil mi kız bu?
Evet.
<laughs> Yanlış almayın da başka bir şey. Şöyle bir tane de mantı aldık.
Evet.
Bimin mantısını seviyoruz. Geçen gün de A101'den aldıydık da o da bayağı güzeldi.
Evet. Tabii en iyisi kendi açtığın tabii ama.
Kendi açmadı ama kim uğraşacak dedik yani.
Ramazan'da ile bilmiyorum. Aslında açarız da bilmiyorum.
Kim uğraşacak ya böyle şeyleri al ye, yap ye hazır.
<laughs> Evet. Böyle 2-3 eksiğimiz vardı.
Alışverişimiz bu kadar evet.
Onları aldık.
İftara da mercimek çorbası yapıyorum da. Mercimeğimi haşladım. Robot falan da olmadığı için, düdüklü de olmadığı için burada oğlumun yanında. Mecburen böyle bir şey, kevgir bir şey gibi bir şey var, süzgeç. Onu da eziyorum, tekrar da içine atıyorum. İlk geldiğim zamanlarda ezmiyordum da. İri iri de hoşuma gitmedi. O yüzden şimdi ezip de yapıyorum. Türk mutfağında çareler tükenmez vallahi. Aklıma böyle geldi, böyle yaptım. Tadı da güzel oldu, hoşumuza gitti. Düdüklü olsaydı düdüklü de aynı eziliyordu da.
Patateslerin içi hep tuhaf olmuş suyun.
Olmuştur. Yeter mi iki tane patates?
İşte var mı başka patates?
Balkonda bu şey patates var da.
Tamam. Bakayım şey yap.
Ben içine şey, mercimeğin içine şey de atıyorum. Biraz özlü olsun diye. Pirinç. Sizler de atıyor musunuz pirinç içine? İçine patates, soğan da atıyorlar da ben atmıyorum. Alışmışız biz böyle. Tamam, böyle iyi oldu. Şimdi yağını da eşi yaparım, sosunu yapar, içine dökerim, pişiririm. Sosuna da soğan falan doğramıyorum zaten. Salça, bir de baharat. Kuru nane atıyorum, tamam.
Bazıları sadece mercimek de yapıyor. Hiçbir şey katmadan değil mi?
Salçasız değil mi? Hı. Salçasız şey olur ya, değişik olur. Şey, lokanta usulü mü diyorlar, ne diyorlar ona?
Salça daha güzel.
Şöyle ezdi, bayağı da bir ezildi yani.
Sen daha mı soyayım patates?
Soy. Ben çorbamın sosunu yapmaya başladım. Şeyini de salçasını da azaltıyorum. Ekşi oluyor fazla atınca. Şöyle biraz daha şöyle ha.
Bu arada iftara da ne yapacağımızı söylemedik galiba.
Evet.
Köfteli sebze yemeği yapacağız. Bir kere yapmıştık. Abim beğenmişti. Bayağı o yüzden ondan yapacağız bugün.
Çorbamın şeyini sosuna da şey koyuyorum ben. Yağımı erittim. Salça, az bir salça koydum. Fazla koyunca ekşi oluyor. Şöyle pul biber atayım. Altında tutayım da pul biberim yanmasın. Biraz da nane atayım.
Ay hepsi ayrı bir boyut oldu.
Ya olsun, bir şey olmaz.
Şöyle az bir şey de tuz atayım. Biraz fazla. Bu arada ben yemeklerin tuzunu fazla kaynıyor, yapıyor anlamadım.
Ay ben de ya. O yüzden tuzsuz olsun da
O yüzden azaltıyorum artık.
atılır.
Şöyle de ezdim ben şeyimi, mercimeklerimi.
Şimdi bile anlamayız vallahi, tadına da bakamıyoruz ya.
Evet. Ben neyse bu aralar şey oluyor ya benim.
Tuz, benimki de tuzlu olmuştu yaptığım şeyler.
Tuz.
Niye öyle oldu bu ara ben de anlamadım.
Seninki yine az tuzlu oluyor, tuzlu oluyor. Benimkiler çok fena tuzlu oluyor.
Yok kız, benimki de çok tuzlu olmuştu.
Değil mi? Patates az mı oldu o Fatma kızımızda? Değil değil mi?
Az geldiyse fazla.
Yok fazlası da ekşi oluyor da. Bence iyi herhalde ya.
Tamam.
İyi iyi.
Ben patatesleri kızartmaya başladım. Böyle küp küp. İyice pişirmeyeceğim zaten.
Tencereye de çıkartayım.
Tamam. Sadece birazcık kızardı.
Şunu da şöyle şuraya bırakayım, şunun içine koyarsın.
Hepsini alır ya herhalde.
Sana da pişsin diyorum ama alışmışım ya fazla alışkanlığa. Patlıcanları ben soyuyorum.
Sonra böyle patateslerimizi çok az kızarttık.
Şöyle bir peçete yok mu eline alıp yapmayı?
Valla üstüne bir şey yaptım yani.
Kızım patlıcanla biberleri kızartırken ben de köfteyi yapmaya başlayacağım. İçine galeta unu atıyorum. Her zaman kurumuş şeyi, ekmeği rendeleyip katıyordum da.
Ekmek atıyorduk.
Şimdi ondan uğraşamayacağım. Bir de bayağı ekmek yok evde, galeta unu atayım. Şöyle yeter herhalde değil mi bu?
Şey ayarlarsın yani şey yaptık.
Galeta ununu attım evet.
Normal köfte yapıyoruz böyle.
Köfte yapıyoruz evet.
Şöyle.
Kuru köfte yaptığımız gibi aynı.
Hı hı.
Şeyini ayarlayamıyorum. Ben kızım ayarlıyor. Şöyle bir tane yumurtamızı kıralım. 250 gram kıyma koydum. Sonra yarım küçük bir tane soğan rendeledim. Biraz bir şey maydanoz doğradım.
Yumurta, galeta unu, baharatlar.
Evet. Başka da bir şey yok herhalde. Evet, başka da bir şey yok.
Evet.
Pul biberini atayım.
Ama patlıcanlar yeter mi sence?
Karabiber atayım.
Bir bakabilir misin?
Yeterli yeterli. Ay şey kavanozda karabiber boşalttık Fatma Nur'la ikimizin. Genzimiz şey oldu yani. Biraz da tuzunu atayım.
Hayır senin dediğin gibi küçüldü ya bunlar.
Dedim ya küçülür diye. Patlıcanlar küçülüyor biliyorum kızım.
Kız ben o büyük geldi gözüme çok şey yapmaz sanmıştım.
Şöyle yumurluyor. Yok be. Köfte baharatı atmıyoruz bunun içine. Şimdi şey az oldu karıştırma. Biraz daha atayım. Sonra bu köfteleri yuvarlayacağız. Köftelerimizi de kızartacağız. Aşama aşama gösteririz de yaparken. Denemenizi tavsiye ederim. Bayağı güzel oluyor tadı. Önce biz yapmıştık da bayağı güzel olmuş.
Bunu biz şimdi ocakta yapacağız ama fırına da pişirebilirsiniz.
Evet.
Fırında da gayet güzel olur. Fırında da yapmıştık da bir kere şeyli yapmıştık.
Evet.
Patlıcan.
Hı hı. Bizim şey fırın olmadığı için burada elimizde ne malzemeler varsa ondan yapıyoruz valla. Çok da güzel oluyor yaptıklarımız. Ben bunları yuvarlayayım da neye yuvarlasam ki?
Şey vereyim mi salatalık yani?
Şuna yuvarlayayım şöyle.
Olur.
Yapışacak değil ya.
Tamam.
Şöyle şöyle yuvarlıyorum. Büyük değil mi Fatma?
Yok yok. Büyük olsa da bir şey olmaz bence ya.
Şöyle.
Köfteleri de kızartacağım şimdi.
Şimdi malzemelerimizin hepsini kızarttık. En son köfteyi de kızarttı Fatma Hanımcığım. Ben de üstüne biberlerini atıyorum. Şöyle atayım, şöyle düzelteyim. Biberler hep bir tarafa toplanmış. Domatesimi atayım.
Burada da salça ve su var. Biraz baharat da kattık içine.
Tuzunu falan da attın değil mi? Tuz attın değil mi?
Tuz attım.
Tamam.
Bunu kaynatıp üstüne dökeceğiz.
Şöyle.
Bunu fırına da verebilirsiniz dediğimiz gibi. Çok güzel olur öyle de. Yani böyle fırın tepsisine hepsini yayarsınız. Üstüne sos fırına verdiğim çok güzel olur.
Tamam, sosunu da şeyini de dök.
Peki kaynamadı mı iyice?
Dök dök. Kaynamadı mı? Kaynıyordu zaten yavaş yavaş.
Tamam, döküyorum o zaman.
Tamam, şöyle de ocağa koyayım, dur şöyle. Dök bakayım. Biraz daha su koyarım bence ona. Şeyler, lezzetler birbirine geçsin, biraz kaynasın da. Çaydanlıkta suyumuz var nasıl olsa. Şuraya bırak onu sen şöyle. Şöyle biraz daha koyayım biraz. Hı, tamam, yeter bu kadar. Zaten pişmiş ya, hepsi kızarmış şeyler.
Şimdi çıkan bulaşıkları da yıkayalım da iftardan sonra iyice kalabalık olmasın. Yemeğimizin de son hali böyle oldu.